Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber doğruda açılarla ilgili seçtiğim birkaç tane soru var. Onları çözeceğiz. Bismillah deyip sorularımıza bakalım. Aynı renkteki kenarlar birbirine paralel olan aşağıdaki şekilde derece türünden A, B, X, Y ve Z açıları gösterilmiş. Aynı renktekiler neymiş arkadaşlar? Birbirine paralelmiş. <clears throat> Tamam. Aynı renktekiler birbirine neymiş arkadaşlar? Paralel. Ve A, B altmıştan küçükmüş. Tamam, olduğuna göre de bu sıralamayı vermiş. X, Y, Z açılarını küçükten büyüğe doğru ne yapmamızı istemiş? Sıralamış. Aynı renktekiler birbirine paralelse ben şuradaki kırmızıyı biraz daha uzatsam, şuradaki kırmızıyı da biraz daha uzatsam. Ben biliyorum ki paralel iki doğruda aynı yöne bakan açılar birbirinin eşitidir. Burası alfa ise burası da alfadır. Peki dikkat edin, şuna ve şu mavi çubuklara bakalım. Burası A ise aynı yöne baktığı için burası da A olmaz mı? Aynı şekilde burası B ise burası da ne olacak arkadaşlar? B olacak. Şimdi şuradaki M kuralından Y açısı kime eşit olur? A ile B'nin toplamına eşit olur. Peki buradaki X açısı yüz seksen eksi A olmaz mı arkadaşlar? Tamam, yüz seksen şurası. Arkadaşlar buradaki X açısı yüz seksen eksi A olur. Buradaki Z açısı da yüz seksen eksi B olur. Peki şimdi X açısı neymiş? yüz seksen eksi A. Y açısı A artı B. Z açısı ise yüz seksen eksi B'dir. Şimdi şurada bana bir sıralama vermişti. A açısı bunlardan küçük. Şimdi B açısı elli olsun, A açısı kırk olsun. İsterseniz şöyle de verebilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir sıralama vermiş arkadaşlar. Burada B açısı elli dokuz olsun, A açısı da elli sekiz olsun. A açısı neymiş? elli sekiz. B açısı da elli dokuz. elli sekiz, elli dokuz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada X açısı kaç çıkar? elli sekiz olursa A. yüz seksenden elli sekiz çıkarttığım zaman yüz yirmi iki. Peki A ile B'nin toplamı ne olacak? yüz on yedi. yüz seksenden elli dokuz çıkartırsam yüz yirmi bir olur. Şunun bir eksiği olacak. Peki şimdi bakarsam en büyük kim oldu? X oldu. Sonra kim oldu? Z oldu. Sonra kim oldu? Z oldu. En küçüğümüz de kim? Y arkadaşlar. O zaman cevabımız X, Z, Y.
Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bir odanın dikdörtgen biçimdeki zeminin üstten görünümü şekilde verilmiş. Bu odanın zemine yerleştirilen bir lazer birinci ışını zemin boyunca gönderiyor. Sonraki her seferde zemine paralel biçimde sabit bir açıyla saat yönünde dönerek sıradaki ışının şekildeki gibi gönderiyor. Lazerin gönderdiği altıncı ve birinci ışınlar çakıştığı ve zemin farklı kenarlarına isabet eden ikinci ve üçüncü ışınların isabet ettikleri kenarlarla yaptıkları dar açıların ölçüleri birbirine eşit olduğuna göre iki ve üçüncü ışının yaptığı dar açılarda neymiş arkadaşlar? Birbirine eşitmiş, bize göstermişler zaten. Buna göre dördüncü ışının isabet ettiği kenarla yaptığı dar açının ölçüsü kaç derecedir? Bize soru işaretini sormuş arkadaşlar. Aslında hiç soruyu okumadan da sadece şuranın sabit bir açıyla saat yönünde olduğunu dikkat edip bundan sonrakiler hepsi şurayı açıkladığını gördünüz. Peki bakalım. Madem sabit açıyla bunlar sürekli dönüyor, o zaman buradaki açılar ne olacak? Birbirine eşit olacak. Ben üç yüz altmışı beş defa döndüğü için beşe bölsem on bölü beşten iki, otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki. Demek ki her bir açım yetmiş ikiymiş arkadaşlar. Peki ben buraya x desem burası da x olur mu? X olur. Peki arkadaşlar burada doksan derece. Burası doksan derece. Burası x ise burası yüz seksen eksi x olur mu? yüz seksen eksi x olur. Peki bu açıda yüz seksen eksi x olur mu? yüz seksen eksi x olur. Arkadaşlar bir dörtgenin iç açıları toplamı üçgenden yüz seksen fazla üç yüz altmış derecedir. O zaman hemen yapayım. Şunların hepsini toplayıp yüz seksene eşit, üç yüz altmışa eşitleyeceğim. İki tane yüz seksen var. Artı yetmiş iki artı doksan derecem var ve bunların hepsinin toplamı üç yüz altmış derece olması lazım. Burayı iki ile çarpıyorum. üç yüz altmış eksi iki x artı yetmiş iki artı doksan eşittir üç yüz altmış. üç yüz altmışlar birbirini götürsün. iki x'i de diğer tarafa gönderdim. yetmiş iki ile doksan'ı topladığım zaman arkadaşlar yüz altmış iki olacak. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman seksen bir olur. Şimdi x açısını buldum, seksen bir. Şimdi arkadaşlar çok farklı bir renk alayım. Mavi alayım. Şurada bir M kuralı var mı arkadaşlar? M kuralı var. O zaman bu açıyla bu açının toplamı buradaki açı eşit mi olacak? Evet. Peki soru işareti artı x açısını bulduk zaten seksen bir. Eşit olacak. iki tane yetmiş iki. O da yüz kırk dört olur. seksen biri bu tarafa gönderdiğim zaman soru işareti ne olacak arkadaşlar? seksen biri çıkartalım. üç. on dörtten sekiz çıktı. altı, altmış üç. O zaman soru işaretimiz ne oldu arkadaşlar? altmış üç oldu. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar.
Eşkenar üçgen, kare ve dikdörtgen şeklindeki renkli kağıtları masanın üzerine eşkenar üçgen ile kare arasında otuz beş derecelik bir açı olacak şekilde gösterildiği gibi yerleştirilmiş. Buna göre alfa ile beta'nın toplamı kaç derece demiş arkadaşlar. Eşkenar üçgense burası, burası da altmış derece olur. altmış, otuz beş burası yüz seksene tamamlaması için kaç derece olur arkadaşlar? Evet, altmış, otuz beş topladık. doksan beş. yüz seksen eksi doksan beş arkadaşlar. O da seksen beş olur. Demek şuradaki açıda seksen beş dereceymiş. Peki arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz. Şunu uzatsaydım burası da alfa olmaz mıydı? Şunu uzatsaydım burası da beta olmaz mıydı? Olurdu. Peki şimdi şuradaki M kuralını görmeye çalışın arkadaşlar. Şuradaki M kuralını gördünüz mü? O zaman buradaki alfa ile beta'nın toplamı seksen beşe eşit olacak. O zaman alfa artı beta ne olacak arkadaşlar? seksen beş. Zaten bizden de neyi sormuş? Alfa ile beta'nın toplamı sorulmuş. Bir sonraki sorumuza bakalım. Fırtınalı bir havada denizde iki ayrı sandalye ile kürek çekerek B A B D üzerindeki açılan iki arkadaş fırtına sebebiyle E ve F noktalarına sürüklenmiştir. E noktası üzerinde sandal A B C açısının açıortayı. Ha, E noktası kimin açıortayıymış arkadaşlar? A B C'nin açıortayıymış. F noktası ise D B C üçgeni açıortayı, orça, açıortaymış. Tamam. F noktası üzerindeki sandal da D B C açısının açıortayı üzerinden B noktasındaki iskeleye varmak istiyor. Tamam. A, B, D kırk olduğuna göre A, B, D. Şurası arkadaşlar neymiş? kırk dereceymiş. Burası kırk dereceymiş. Şimdi arkadaşlar bu açı neymiş? kırk dereceymiş. Peki buradaki B E kimin açıortayı? A B C'nin açıortayı. Peki şuradaki B F kimin açıortayı arkadaşlar? D B C'nin açıortayıymış. <clears throat> Buradaki açılar birbirine eşit o zaman arkadaşlar. Peki ben şu açıya x dersem şu açıda eşit olacağı için şunlardan dolayı x artı alfa olur mu? X artı alfa olur. Peki şimdi ye-, yeşile bakın arkadaşlar. Şurada mora bakın arkadaşlar. Şu açıyla şu açı da eşit değil miydi? Çünkü açıortaydı. Şurası. Açıortaysa o zaman kırk artı x eşittir x artı iki alfaya.
Buradan x'ler gitsin. iki alfa kırk ise alfa ne olur arkadaşlar? yirmi derece olur. Cevabımız da Adana. Bu sorumuza bakalım arkadaşlar. A B C dikdörtgeni biçimdeki karton üzerinde özdeş iki üçgen varmış. Özdeşse bu üçgenlerin iç açıları birbirine eşit olması lazım. Şekildeki gibi yapıştırılmıştır. Üçgenlerin aynı renkli kenarları birbirine eşittir. Ha, hangi açılar birbirine eşit olduğunu da kenarlarından ne yapacağım? Bulacağım arkadaşlar. O zaman mavi, mavi ile yeşil arasında kalan mavi ile yeşil arasında kalan buradaki açı A olsun. O zaman mavi ile yeşil arasında kalan A. Peki mavi ile pembe arasında kalan B. Mavi ile pembe arasında kalan B. Burası C. O zaman burası da C olsun. Tamam, devam edelim arkadaşlar. A F N on derece vermiş. F T L'ye de yetmiş beş derece vermiş. Buna göre alfanın kaç derece olduğunu bize sormuş. Hmm. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şurada bir zikzak var. Doğru mu? Burada bir zikzak var. Şimdi bu zikzaktan biraz faydalanalım. Burası yüz seksen eksi alfa olur. Burası doksan derece olur. Arkadaşlar ben burayı bilmiyorum. Burası şu açıdan doksan derece çıkartırsanız burayı bulmamız lazım. Mesela bir dik üçgen düşünün. Hemen şurada örneğini vereyim. Bir dik üçgen düşünün. Burası doksan. Eğer burası otuz ise arkadaşlar zaten yüz seksen olacak ya. Bir üçgen iç açıları. E, doksanı gitmiş. O zaman bu iki açının da toplam doksan olacak. Yani burası ne olacak? altmış derece olacak. Değil mi? Ne yapıyoruz? Aslında buradaki açı doksan eksi otuz diyoruz. O zaman buradaki açıya da doksan eksi yüz seksen eksi alfa diyebilirim. Buradaki açıya diyebilirim. Peki bunu da yaparsam alfa eksi doksan olur burası. Demek şu taradığım yer alfa eksi doksanmış. Şimdi tamamından da şurayı bulmaya çalışacağım. Şimdi bir devam edelim. Z kuralımıza bir bakalım. Sola bakanlar kim? A artı on ile B. Hatta şöyle şuraya yazayım. A artı on A, B sola bakıyor. Sağa bakanlar yetmiş beşte şuradaki açı. Ha, buradaki açı da Z olsun arkadaşlar. yetmiş beş yetmiş beş artı Z. Şimdi buradan A artı B, onu bu tarafa gönderelim. altmış beş artı Z'ye eşit olacak. Aynı zamanda bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olduğundan A açısı, B açısı, C açısının toplamı da ne olacak arkadaşlar? yüz seksen. Bu denklemde elimde dursun. Hatta dursun şimdilik. Peki şurada K açısına bakın arkadaşlar. Alfa eksi doksan artı C açısı artı Z açısı yüz seksen derece mi olacak? Buradan alfa artı C artı Z doksan eksi doksanı buraya gönderdim. iki yüz yetmiş derece olur. Şimdi gelelim şu denklemi biraz daha şunu yazayım yerine. altmış beş artı Z artı C eşittir yüz seksen. Buradan Z artı C ne çıkar arkadaşlar? yüz on beş çıkar. Peki C artı Z yüz on beş ise gelip burada yerine yazayım yüz on beşi. yüz on beşi yerine yazarsam alfa kaç olur arkadaşlar? iki yüz yetmişten yüz on beşi çıkartalım. Alfa eşittir iki yüz yetmiş eksi yüz on beş. Buradan alfa eşittir yüz elli beş olur. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Bir sonraki sorumuza bakalım. Parça eğimleri değiştirilmeden, eğimleri değiştirilmeden hareket ettirilerek üç ile A üçgeni diğer üç ile de B üçgeni oluşturacak biçimde aşağıdaki gibi kestiriliyor. Kesiştiriliyor. Bu R ve K aynı doğrultu üzerine. He, bak arkadaşlar bunlar aynı doğrultudaymış. B üçgeni ikizkenar ve A üçgeni de dik üçgen olduğuna göre A üçgenin en küçük iç açısı kaç derecedir? Hmm, A üçgeni dik üçgen olduğuna göre. Burası dik. Bu da ikizkenar. Madem bu ikizkenarsa arkadaşlar belli ki buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit olacak. Çünkü burası otuz. E burası otuz ise arkadaşlar şimdi başka morla maviye bir şey yapabiliyor muyuz? Bir bakalım. Madem bu doğru açı değil mi? Doğru açı. Tamam. Morla turuncu arasındaki açıya bakalım. Ben buraya A açısı dersem burası yetmiş artı A olur. yetmiş artı A. Demek burası yetmiş artı A. O zaman burası da yetmiş artı A olması lazım arkadaşlar. yetmiş artı A. Siyahla mor arası kırk artı A. O zaman burası kırk artı A olur.
Eğer burası kırk artı A olursa ikizkenar olur mu arkadaşlar? Olmaz. Ne bunların hiçbiri birbirine eşit olmaz. Demek ki burası kırk artı A değil. Burası kırk artı A. O zaman burası ne olur? Burası da yetmiş artı A olacak. O zaman bunlar ne olacak? Birbirine eşit olacak. Şunlar toplam bir yüz seksen eşit değil. yüz on artı iki A eşittir yüz seksen. Buradan A eşittir. yüz onu buraya gönderdim. yetmiş kaldı. yetmişi de ikiye böldük. A eşittir otuz beş. Şimdi A otuz beş değil mi? Peki geldik bu üçgene. A otuz beş. Mavi ile yeşil arasındaki açı burası. Mavi ile pembe arasındaki açı burası. yetmiş beş, otuz beş, otuz beş, otuz daha altmış beş. Çok şükür bulduk burayı. Burası doksan derece olacağı belli zaten. Değil mi? Arkadaşlar şurası doksan. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? on beş mi yirmi beş mi? Burası da yirmi beş olacak arkadaşlar. En küçük açımız ne olur? yirmi beş. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki şekil bir şekil aşağıdaki birinci şekilde aynı noktaya dizilmiş dört farklı çiçeğin konumları görünmektedir. Buna göre şekildeki A D çiçeği ok yönünde alfa kadar döndürüldüğünde şekil iki elde edilmektedir. Buna göre şekil ikideki altmış derece olduğuna göre alfa kaç dereceymiş? Arkadaşlar C A F kaç dereceymiş? yüz otuz dereceymiş. Tamam. Ben arkadaşlar gel buraya x, x diyelim. Buraya y, y diyelim. Buraya da z diyelim. Şimdi iki x artı iki y artı z eşittir yüz seksen tamamından, bir de aynı zamanda x artı y artı z ne eşit arkadaşlar? yüz otuza. O zaman ben x ile y'nin toplamına yüz otuz ise yüz seksenden çıkarttığımda elliyi bulmaz mıyım? Ya da buradaki denkleme götürüp yerine yazarsanız da x artı y'nin elli olacağını göreceksiniz.
Bakalım. Burada ne demiş? Tamam, biz bu açıya ne demiştik? X, X demiştik. Bu açıya ne demiştik? Y, Y demiştik. Buranın tamamı da Z'ydi arkadaşlar. Ha, Z'miz neymiş? Demek ki alfa artı altmışmış. Şimdi arkadaşlar X artı Y biz elli bulmadık mı? Bununla bunun toplamı elli. O zaman bununla bunun toplamı da elli olacak arkadaşlar. elli, elli daha yüz. Peki buraya ne kalır arkadaşlar? seksen derece kalmaz mı? Değil mi? Şuradan yapalım. iki x artı iki y artı alfa artı altmış eşittir. Ne olacak? yüz seksen olacak. X artı y neydi zaten? elli idi. Gel burada yerine yazarsam yüz olur. Alfa artı altmış eşittir yüz seksen. E, alfa ne olur buradan arkadaşlar? yüz altmıştan yüz seksen çıkartırsanız alfa yirmi olur. Bir sonraki sorumuza bakalım. A B C dikdörtgeni biçimdeki şekil birde verilen kağıt işaretli doğru parçaları boyunca kesilip aşağı sağdaki parça atılıyor. Tamam. Bu parçayı atmışız. kırk derece vermiş, x vermiş, doksan vermiş, yüz yirmi vermiş. Buna göre x'in kaç olduğunu bize sormuş. Arkadaşlar şu doğruyu bir uzatırsam, şu doğruyu da bir uzatırsam. Burada ne gördüm? Bak hemen zikzak. yüz yirmi ise burası ne olur arkadaşlar? altmış olacak. yüz seksenden çıkarttık altmış. Şimdi dar açıdan başladım. Sola bakanlar sağa bakanlara ne olacak? Eşit olacak. O zaman kırk artı doksan. X artı kime? altmış derece eşit olacak. Buradan doksandan altmışı çıkartalım. otuz. X ne olur arkadaşlar? yetmiş derece olur. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar üçgende açılar konusuna devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.